Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün klasik mozaik pasta yapacağım. Şöyle markette gezerken şöyle kolay büyük mozaik bisküvileri buldum. Bir kutu bundan aldım. Şimdi bunları sütle ıslatacağım. Şöyle yarım su bardağı sütle ıslatıyoruz. Bu tepside teker teker koyacağım. Her yaptıktan sonra çikolata sosumu, kaynattığım çikolata sosumu süreceğim arasına. Bisküvi ıslatıp tekrar koyup üst üste yapacağım. Aralarında da mis gibi çikolata sosu olacak. Hemen yapılışına başlıyorum sevgili takipçilerim. Yepyeni değişik bir fikirle geldim. Evet, mis gibi çikolata sosum da hazır. Şimdi bisküvileri sütle ıslatmaya geldim. Böyle bisküvileri ıslatıyorum. Mis gibi çikolatayı döküyorum böyle. Siz de bu pratik mozaik pastayı, bu bisküvileri marketten alabilirsiniz. Pratik marketlerden. Herkesin yakınında olan marketler. Şimdi tekrar süt yapacağım ve kakaoyu süreceğim çikolata sosunu. Evet, pastamızın son katında yapıyorum. Ve pastamızın, mozaik pastamızın son hali böyle. İsterseniz siz de benim gibi Hindistan cevizi ile süsleme yapabilirsiniz. Herkese şimdiden şöyle göstereyim. Afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.